Ben artık oluruna bıraktım bazı şeyleri. Çünkü bazen ne yaparsan yap istediğin gibi yürümüyor her şey. Her sabah aynı duyguyla uyanıp gün boyu aynı boşlukta savrulmak istemiyorum artık. Belki yeterince savaşmadın diyecek bazıları ya da gerçekten isteseydin pes etmezdin diyecekler ama kimsenin benim içimdeki yorgunluktan, kırgınlıktan haberi olmayacak. Dedim ya, ben artık oluruna bıraktım. Nasipten öte köy yok nasılsa. Olsa güzel olur. Olmazsa da nasip kısmet. Ezgin Kılıç.